Evet sevgili arkadaşlar, hayırlı günler diliyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Kur'an çalışmalarından çocuklarımız için yaptığımız videolara devam ediyoruz. Kur'an'da geçenler dizisindeyiz. Evet, bugün ne yapalım? Bugün birkaç soruya cevap verelim. Bir önceki bulmacamızda Kur'an'da geçen iman eden ve inkar edenlerden bazılarını sormuştuk. Bunlara cevap verelim. İman eden önemli kadınlar Meryem Ana, inkar edenler Lut'un hanımı, Ebu Leheb peygamberimizin amcası, hanımı da var tabii ki. Nuh'un oğlu Kenan olarak geçiyor hikayelerde. Firavun, Haman ve Karun, bunlar üçlü büyük bir çete. Devletin başında Firavun kral demek zaten. Kral her istediğini yaptıran, danışmanı olan Haman, Haman ordu komutanı, Karun ise çok zengin, anahtarlarını öküzler ve insanlar, köleler zor taşıyorlar. Sarayları var, altından elbiseleri vesaire. O kadar ki hayran olan insanlar var ama yerin dibine geçiriliyor ve ahireti de mahvolmuş oluyor. Evet arkadaşlar, Kur'an'da iman eden ve inkar edenlerden bazılarını söylemiş olduk. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Başka bulmacalarda buluşmak üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Aboneyi niçin oluyorduk ya da niçin beğeniyorduk? Videolarımız öne çıksın, çocuklarımız daha çok faydalansın. Bilmeyenlere paylaşalım. Onlar da öğrensinler. Niyetimiz Allah'ın rızası. Hadi bakalım. Başka bir bulmacada buluşmak üzere. Hoşça kalın.